Bu eski albümden almışım.
Oo hocam.
Metin Kozcan'ın odasındaki albümden. Şimdi hatırladım bunları.
Makara yapıyorlar.
Çocuklar o zaman bakın giysilere.
Babama İzmir'de erkek sanat endüstri.
Bir de bizim okul gezileri meşhurdu arkadaşlar. Mesela beş altı otobüs Uludağ'a götürdük. Planı şöyle yapardık. Eğitim öğretim kurumları Uludağ diye geziye izin alamazdık. Ne yapardık biliyor musunuz? Vilayetten izin alırken efendim öğrencilerimizin bilgi görgülerini arttırmak üzere Tofaş fabrikalarını gezmek üzere hemen şimdi mesela Metin Kozca müdürümüzü de götürmüştüm ben bir gezide. Ne yaptın dedi. Hallediyorum hocam dedi. Beş araba aldım. Beş otobüs. Nasıl olacak dedi gezi? Tamam. Ya dedi. Bırak dedi. Tofaş'ı mofaşı. Ama olmaz ki hocam dedim. Rapor tutacağım ben. Tofaş gezi fabrikalarında gezdik. Grupta yetmiyor. Mesela tek lise son sınıfları alacağız. Makinacıları da çağırıyorum. Onları da götürüyorum yanında. Ondan sonra kısa kes derdi. Ben hemen derdim ki hocam. İlk gidiyoruz. Fabrikayı geziyoruz yol üstünde. Bursa'nın girişinde solda. Ben Bursa'yı çok iyi biliyorum. İki bacanağım var, akrabalarım. Oradan çıkarken ondan sonra Uludağ'a gezdik. Hadi bakalım. Organize öyle yapalım.
Hocam orada bir kapı var, onu alacağım.
Demir yolu da bilmezsiniz değil mi?
Zoom yapalım hocam.
A blok var, B blok yok, C yok.
Ya, hocam yaklaşsanız hocam. Hocam yaklaşsanıza.
Elektrikli mi taş planı?
Ya.
Ay maşallah.
Cengaver be. Rakama bak.
Fakirlik, bak ne derece fakirlik çocuklar.
Yani bu bize bir ibret gibi oluyor.
Fakirlik
Tam nereden nereye geldi?
Şimdiki oyuncaklar bunlar yok uzaktan. Orada arkadaşlar araba,
Şimdi robotları çarpıştırıyorsunuz. Bak derece alıyorsunuz. Robotumuz hani yolu takip etmiş, almış ya dereceyi, ne güzel. Sevindim.
Ya ben tahtaları takip ettim.
Mahallede bir çeşme vardı aşağıda, kovayla getirdim.
Formalar hala duruyor ya.
Evet var benim tahtalar
Hocam bu nasıl öğrenci? Hocam öğrenci bunlar ya. O mu? Hocam bir geri gelir misin?
Tekerleri
Hocam Ersin Hoca.
çivi
Hocam Ersin Hoca'yı hocam bir geri gelir misin?
O değil be, ben sandım.
Ne güzel. Kasım
Hocam geri gelir misin? Geri gelir misin? Hocam geri gelir misin? Geri hocam, bayağı bir geri.
Bayağı bir geri hocam.
Hani? Bir tane daha. Geri hocam. Geri hocam.
Geri geri hocam.
Hayır.
Hocam bir geri.
Bir tane daha hocam.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Hani?
Bu.
Yok ya, daha neler.
Yok hocam yok, değiştir hocam.
Hocam
kırk yedi.
Aha sağ
Daha ben doğmamışım.
Yavuz Hoca'yı gördüm. Hocam Yavuz Hoca'yı
Takımda olduğunu biliyorlar.
Ne?
Bunun kapısı. Bunlar kim?
He?
Bunlar hocalar. Bunlar hocalar. Bunlar büyük olasılıkla müdür o zaman.
Ama iyi
Buralı okulun kapısı.
Başarılı. Ne başı hocam?
Şimdi arkadaşlar, şimdi teneffüse salacağız.
Bir şey sormak
Sorularınız var mı Yaşar?
Var arkadaşlar.
Buyurun.
Hocam bu vapur vapur olayının, vapur faciasının olduğu zaman Değil mi?
Ben burada değilim. O Ben yetmişte geldim buraya. altmış yedide geliyordum dayımlara, teyzemlere ama hani Bilecik'teyken onu bilemiyorum.
Çocuklar o zaman ben çok küçüktüm Yaşar abi.
Evet.
Babaannemin e, Güneydoğu Anadolu Gecekondu'da oturuyorduk biz. Çok müthiş bir rüzgar çıktı bir anda. Böyle bir cumartesi oldu, daha sonra öğrendim. Ben korkudan babaannemin dizine yattım ama evin önünde bir şeftali ağacı vardı, onun kırıldığını biliyorum. Şeftali ağacı kırıldı yani. Sert, çok sert bir rüzgar. Ne oldu? Korkulmaz.
Şimdi bitiriyoruz herhalde.
Evet, var mı başka sorusu olan?
Allah razı olsun.
Çok dinç görünüyor.
Arkadaşlar, ben şimdi bir bitiriyorum. Ama şu Orhan'la ilgili bir hatıra anlatacağım. Akvaryum merakımdan ötürü bin dokuz yüz altmış yedide ilk akvaryum oldu. bin dokuz yüz altmış yediden beri de hiç akvaryumsuz durmadım. Kanaryacılık yaptım. Burada Teknisyenlerin odası vardı aşağıda. Onların çelik dolaplarının üzerinde kafeslerim vardı. Bakın meraka bakın. Şimdi bu hayvan sevgisi insan sevgisiyle eşdeğer. Hayvanları sevmeyen insanı sevemez. İnsan, size bir laf daha. İnsan içindeki insan sevgisinin ağırlığınca insandır. Şimdi Büyük Atatürk'ün çok büyük sözleri var. Bize düstur olmuş. Mesela gençlerin için ne demiş o? Bu lafı da ben ne zaman öğrendim biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmışta öğrendim. bin dokuz yüz altmışta on dokuz Mayıs Stadyumu'nun önünden geçiyorum trene gidebilmek için. Sabah akşam ve Gençlik Parkı'nın ortasından bazen. Orada büyük yazılarla yazardım. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Bu benim için müthiş bir şeydi. Yani Büyük Atatürk'ün gençliğe verdiği önem çok, çok, çok fazla. Onun için gençliğe hitabeyi iyi okumamız lazım. Her şey orada gizli. Şu akvaryum merakı var. Akvaryum kuracağım bölüme. Bu Orhan'ların okuduğu zaman işte, Orhan teknik sene ilk öğrencilerinden hemen hemen. İkinci parti öğrencilerinden. Bir mezundan sonra. Bu da meraklı. Bunları da profesör yapar. Orhan şimdi kertenkele buluyor, inceliyor. Kelebek buluyor, inceliyor. Kurbağaları buluyor, inceliyor. Hocam akvaryum şöyle olmuş. Akvaryuma yardım edebilir miyim? Koridora akvaryum kurdum ben, büyük. Birkaç sene durdu öyle. Sonra başladılar bozuk para atma. Kızdım, kapattım. Akvaryumu da on beş bin voltluk izolatörler üzerine, mesnet izolatörleri üzerine koydum. Şöyle şeyli. Resimleri falan vardı. Öyle bir elektrikle ilgili olsun diye. İçinde floresan lamba yanıyor içinde. Büyük. Şimdi biz akvaryumu temizledik. Anlatıyorum metodunu. Bir iş sırası var her şeyde olduğu gibi. E, plan yapıp da akvaryum temizliyoruz. El daldırıp önce hemen elektrik ısıtıcı şunu çarpmamak için çıkarıyoruz. Ne yapıyoruz? Kapağı açtık. Hoşça bitkileri çıkarıyoruz. Balıkları toplamak daha kolay oluyor içeride. Bitkileri alıyoruz, koyuyoruz başka bir kaba. Ondan sonra akvaryumdaki kepçeyle balıkları alıp koyuyoruz. Kumu alıyoruz, onu yıkatıyoruz, temizliyoruz iyice, geliyoruz. Şimdi Orhan bitirdi işi. Birkaç kişi yapıyorlar aşağıda. Sonra yaptı, durdu, tamam dedim. Elinize sağlık çocuklar dedim. Size gazoz ısmarlayayım ya dedim. Öyleydi. Yani elektrik makineleri dersine gidiyorum. Elektrotekniğe gittim bir sene. Bütün şeyler bende. Derdim ya böyle on alanlar, gerçek alan dokuz on alanlar kolay işte arkadaşlar. sekizde gazoz var. Onun ötesinde yok, yüksek alan. Hurra, beş altı tane koyuyoruz bazen. Yerine ulan adamı iflas ettireceksiniz siz. Ne yapıyorsunuz falan derdim. Bakın dedim. Teşvik oluyor. Teşvik.
Hep teşvik. Yani insanları pohpohlamak değil, onure etmek, motive etmek.
Motive.
Hem öğretmenlerimde hem öğrencilerimde ben bunu yapmaya çalıştım hayatımda. Orhan dedim, eline sağlık ya. Vallahi bu çok güzel olmuş. Gel dedim dinlenin azıcık birer kola için. Geldiler şimdi içiyorlar. Hadi hocam dedim, eksik kaldı. Bitti mi dedim, tamam. Ben yanaştım geldim. Bak ya dedim, şu bitkiyi şöyle dikseydik daha iyi olurdu. Daha çok düzeltseydik. Şimdi Orhan bir kazak giymiş. Güzel. Yeni bir kazak. Ama kazağı da o gün giymiş ilk defa. İlk defa giymiş kazağı. Annesi örmüş. Çok titizleniyor. Topluyor, böyle kalıyor bunu. Şimdi kazağı böyle alıyor oradan. Topluyor. Düzeltiyor içeriden. Ya şunu da şöyle. Yeter ya dedi. Ne oldu Orhan dedi. Hocam yeter ya dedi. Kazağın dedi kollar dedi. Yalama oldu ya dedi. Ne diyeceğim malzeme dedi. Sok çıkar koy dedi. Beğenmiyorsun dedi. Sonra biraz daha ölçüler çok güzel oldu. Onda akvaryumculuğa alıştırdım. Böyle birçok. Yavrular çıkarıldı bu kuşlarda. Birkaç tufanlarında var modellerde. Tabiat zevkini aşılayabilmek için. Müdür oldum, müdür odasında akvaryum vardı. Ve bir tane ötücü kanaryam vardı. Aman dedim, Milli Eğitim Müdürü falan aradığı zaman ararlar günde bir öyle. Bir şey oldu. Vilayetten valla toplantı olur, birini çağıracaklar. Derdim hayvana. Sus ama dökme ama yine telefon zili çaldı mı koyuverirler. Yan tarafta iki tane sultan papağanı, kumrular, muhabbet kuşları. Bunda arkadaşlara orada da aşıladım. Burada olduğu gibi. Bizim büyük başkan da Atilla şey, belediye başkanımız İbrahim Bey de en çok benim odaya gelirdi.
İbrahim Bey.
Burada hocalık yaptı o. Şu aşağıya odaya gelirdi. Ya o da sigara falan içmiyor. Gelirdi, hadi Yaşarcığımlar, hanım hocalar toplanırlar. Orada içelim ya çayımızı, kahvemizi. Çiçekler gene çiçek zevkini aşılamak için bobinajla, bobinaj çalışmaları şu tarafta, Mehmet Getirez Bey bakıyor. Bu tarafta da ben benim kürsüye bakıyorum. Trafo yaşarız ya mesela. Trafo şeyleri, orta yerinde herkes saksı getiriyor. Sabri getiren var, kaktüsler. Her şey var. Böyle. Bu da duvara kadar. Alt atölyede yani. Şimdi sizin aşağıda paralar atölye. İkinci atölye yani. Orada. Temizlik yapıyor. Aman dikkat edin. Temizlik yapılırken bir saksı düştü devirdi mi? Hemen yenisini getirdi çocuk. Onu da çiçek zevkini aşılayalım çocuklara diye. Bak şurayı çok beğendim. Bu ne ya? Orman. Ormanı az olan köyün mezarı çok olur derler.
Ya peki.
Böyle hatıralar çok.
Yaşar Hocam, şu Haldun Bey'in akvaryum sevgisinden de bahsetseniz de.
Kimin?
Haldun Bey'in akvaryum sevgisinden.
Yok.
Haldun Bey de
<laughs>
Gönlü Tabii tabii abi.
Evet.
Evet, başka sorunuz var mı?
Arkadaşlar yani güzel bir gün geçirdik. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz.
Ve oğlumun buradan mezun olmasıyla gurur duyuyorum. Çünkü askeri okullardan göz tembelliği yüzünden elenmişti. Ve Deniz Lisesi'ni kazandı. Ha, bak notumu almıştım. Benim buradan dört beş tane de deniz subayı öğrencim çıktı. Dört tane son zamanda da olmuştu. Elektrikten dört tane avukat öğrencim vardı. Bir tane de üst teğmenimiz vardı.
Bir tanesi
Rahmetli oldu. Neden? Helikopter kazasında şehit oldu güneyde. Komutanlarıyla beraber. O en yüreğini yakan bir hadise olmuştu.
Selahattin vardı, Selahattin Şen.
Selahattin Şen, işte onu söylüyorum. Üst teğmen Şen öldü. Helikopter pilotu. Ve oğlum raporu kaybettiği için göz tembelliği çıkıp da albay vardı, göz doktoruna gittim. Ne yapıyorsun sen ya dedi, hocam dedi. Ana baba öğretmen dedi. Bilinçli insanlarsın dedi. Şart mı dedi askeri okula vermek dedi. Oradaki dedi doktor dedi, subayım dedi. Yönlendirmesine bağlı dedi. Geçebilir desin. Ben dedi bu komisyonlarda çok dedi doktorluk yaptım. Göz tembelliği olanlar geçirdi bile dedi. Gözlük takan adam bile gözümüzün önünde girdi kazandı. O benim askeri merakımdan belki olmuş olabilir. Götür dedi bunu dedi teknik okula var ya albay var. Kendi kendime göz git dedi. Ondan sonra ver dedi. Mühendis olsun dedi, okusun dedi. Hocam dedi ya. Senin gibi öğretmen olsun dedi. Subay dedi belki dedi, beğenmeyecek dedi sonra dedi. Onun için bizden subay da çok çıktı. Avukat, doktor öğrencilerim var. Çok, öğretmen çok çıktı. Mühendis çok çıktı. İş adamı çok çıktı. Mesela Şen Matbaa. İki oğlu da benim öğrencim. Biri Türk Kablo'nun üretim müdürü oldu Ahmet. İkinci Şenler, öbürsü yani meslek yüksek okulunda. Böyle çalışmalar geldi geçti. Sonra oğlum elektrikçi oldu. Elektrikçi oldu. Kazandı elektriği burada. Sonra teknik bir sene istedim ki iş disiplini alsın. Ama ben derslerine falan gitmiyorum. Hiç taviz vermiyorum. Odaya girip çıkmıyorum. O zaman da muavinliğe geçmiştim sonra. Bu bitirdi. Elektroniğe geçti. kırk üç puanla geçmişti hatırlıyorum. Rekor kırk üç puan oldu. Planlı çalış oğlum derdim. Yani anlamadığını sor öğretmenlerine falan. Aman örnek yok. Saygısızlık yapma, şunu yapma, bunu yapma. Böyle anlatırdım. Sonra okul bitti. Dereceyle bitirdi okulu. İşte ODTÜ'yü bitirdi. Şimdi Aselsan'da çalışıyor. Hani Aselsan'da var ya şimdi elektrik ormandalı, tanklar, tüfekler, hani hem suda hem karada gidiyor filan. Evet, Aselsan çok gizli projelerde var. O projelerde uzman baş mühendis olarak çıktı. Fabrika müdürü de yaklaşık olarak gelmek üzere. Ben dışarıyı gezemedim. İtalya'ya gittim bir turda. Özel gezebildim ama memleketi gezmeye uğraşıyorum emekli halinde. Tanıyorum. Çok güzel. Cennet bir vatanımız var. Ama oğlum benim yerime geziyor. Japonya'ya gitti.
Divisat üçün kurucularından o da. Divisat üç lastik fabrikasında çalıştı dört sene. Sonra Ankara'ya geçti depremde. Ondan sonra gidiyor Amerika sağa sola. İşte geçen yine Hollanda'ya gittiler, geldiler. Her güzellikleri ama Japonları anlata anlata bitiremiyor. Baba diyor iş disiplin diyor. Buradan fabrikanın bir müdürlerinden beraber gittiler. Dört kişilik bir ekip. on beş yirmi gün kaldılar Japonya'da.
Sadece yanlış.
Makineler alacaklar. Adam üç buçuk ay arabasını yıkatmamış Japonya. Üç buçuk ay. Yani o kadar temiz Japon. Etraf temiz. Çevreye duyarlı adam. Üç buçuk ay ne demek ya? Ben dört gün ellemezsem toz duman oluyor. Hepsi ya. Hepsi.
Çakmak taşın boynunu yıkıyorlar işte abi. Gömleğini yıkamıyor, boynunu yıkıyor.
Evet. Bu da çok önemli. Çevre. Çevre duyarlı olan gençler olmak lazım. O Greenpeace falan var ya, ben onlara katılıyorum. Yani genç olsam onlara üye olacağım ve devam edeceğim. Arkadaşlar sizinle olmaktan, olmaktan mutluluk duydum. Çok güzeldi. Not ettiğim bazı şeylerimi söyleyemedim. İnşallah başka zamana diyelim. Atilla Bey'e, Mehmet Bey'e, hocamlara hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri gözlerinden öpüyorum. Başarılar diliyorum. Başardım diyebileceksiniz sonunda. Mutlaka. Karamsarlık yok. He, adam ODTÜ'yü bitirdi. Mersin'de iki kardeş ama Mersin'de ne vardı? Tantunicilik yapıyor, köftecilik. Gittim ben. Mersin'de değil. Gelin kızımız var bizim. Gitti yeğenim orada. Hanımın yeğeni. Gittim. ODTÜ'yü bitirmiş adam. Olabilir ya. Olabilir yani. Yani illa herkes öğretmen olacak, herkes mühendis olacak diye bir olay yok yani. Değil mi? Öğretmen olun bizim gibi. Öğretmen olmaktan mutluyum. Şurada bazı şeyler söyleyeceğiz. Bakın. Yıllıktan bir şey göstereceğim size. Tabii şimdi bu yıllıklar renkli oldu şeyde. Bu Sabancı'daki bir yıllık. iki bin üç yılındaki veda yazımda öğretmen arkadaşlara, personele, çok sevgili öğrencilerime burada birçok şeylerde bulundum. Öğretmenliğe başladığım gün otuz Haziran bin dokuz yüz altmış yedi şöyle bir delikanlıyım.
İkisi yan yana resimde.
Bakın. Bunu koymuşlar.